Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu bilgisayarı toplayacağız. Bu bilgisayar neden dağıldı? Bu bilgisayar resmen banyo yaptı. Benim şahsi bilgisayarım dolabın altına koymuştum. Bizimkiler de evi yıkarken maalesef su aldı. Yani anakart, kasa, hoparlörler, batarya, aklınıza ne gelirse hepsi sırılsıklam oldu. Ben de bunu güneşe çıkardım. beş dakikada bu hale getirdim bilgisayarı. üç gündür güneşte kuruyor. İlk defa burada sizlerle birlikte toplayıp denemesini yapacağım. Umarım hiçbirimizin istemediği o sonuçla karşılaşmayız. Haydi toplama işlemine geçelim. Bu hard diskle toplamaya başlayacağız. Bu da sırılsıklam bir şekildeydi. Umarım bu da çalışır. Sorun çıkarmaz. İçinde çok önemli bilgilerim var. Şuradan vidalarını alalım. Hard diskimizi topladık. Bunu kenara indirelim. Şimdi anakartı kasaya yerleştirelim. Kasamız burada. Anakartımız.
Bu şekilde. Şu kabloları düzelteyim. Bu hard diskimde bunu koymayı unuttum. Sıkıntı değil. Şöyle bir alttan bakalım. Burada bağlamadım, soket kalmadı. Bir de arka tarafını bağlayalım. Bu bizim hoparlörümüzden gelen, bu şarjdan gelen, burası Wi-Fi kartının olduğu yer. Bu BIOS pili.
Şu Wi-Fi kartımızı bağlayalım. Fanımızı bağlayalım. Hatta bu sona kalsın. Onun acelesi yok. Bu bizim üst kapağımız. Ön tarafla işimiz kalmadı.
Şimdi en önemli ana geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür ekranımız geldi. Bir bakalım sesinde, hard diskinde, D V D ROM'unda bir sorun var mı? Bu da açıldı. Şu anda sorun yok gibi. Bir müzik açalım hoparlörü. Nasıl? Müziği bulamadık, bir dakika. Hoparlör bayağı ıslanmıştı. Onu denemek istiyorum. Çok şükür bu da çalıştı. Şimdi bir de bataryamızı deneyelim. Bataryayı da şu şekilde söktüm. İçini açtım, kuruttum. Takacağım. Bataryamız yüzde sıfır diyor. Artık ıslandı diye kısa devre mi yaptı, ne yaptı bilmiyorum ama biraz şarjda bekleteceğim. Bakalım batarya düzelecek mi? Şimdi vidaları tam sıkalım. Bilgisayarımızı kurtardık gibi. Ama yani çalıştığına şaşırdım ben açıkçası. Çünkü bilgisayarı şu şekilde kaldırdığımda buradan su akıyordu, yani damlamıyordu, akıyordu. İşlemcimiz ısındı, fan takılı olmadığı için.
Şimdi vidaları sıkalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Böyle gevşek dursa da sıkıntı olmaz. Bu kalan ikisi de arka kapağı tutan şuradaki vidalar. Burada yapacağım bir işlem kalmadı. Şu kapağımızı takalım.